Merhaba, ben Umut Kılıç. Bu videoda bin sekiz yüz elli yedi yılında düzenlenen birinci Amerikan Satranç Kongresi veya bizim bildiğimiz adıyla Amerika Şampiyonası'nda oynanmış oyunları ve Morphy'nin bu turnuvada göstermiş olduğu performansı inceleyeceğiz. bin sekiz yüz elli yedi yılı Morphy için bir dönüm noktası. Çünkü bu Amerika Şampiyonası ile başlayıp bin sekiz yüz altmış üç yılına kadar süren dönemde Morphy dünyanın en güçlü oyuncusu ve bu süreçte birçok, e, güçlü oyuncuyla karşılaşıyor ve muazzam bir performans gösteriyor. Daha sonrasında daha önce belirttiğimiz gibi satranç sahnesinden çekiliyor. E, şimdi ilk oyunumuz bu turnuvada James Thompson'a karşı Morphy siyahlarla oynuyor. Dilerseniz hızlıca bu ilk turdaki Morphy'nin rakibiyle oynadığı oyunu inceleyelim. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Morphy bu turnuvada ilk turda Thompson'ı üç sıfır yeniyor. İkinci turda, e, daha önce pa-, videosunu paylaştığımız Alexander Meek'e karşı üç sıfır kazanıyor. Üçüncü turda, e, Lichten, Lichtenhein'e karşı üç sıfır kazanıyor. Ve son turda da Louis Paulsen'e karşı beş bir kazanıyor. Ve, ve turnuvada yalnızca bir oyun kaybederek bütün turnuvayı tamamlıyor. Ve bu sa-, bu, bu şekilde net bir şekilde Amerika'nın en güçlü oyuncusu olduğu açığa çıkmış oluyor. Şimdi hızlıca oyunumuzu inceleyelim. Ee, Thompson beyazlarla oynuyor ve E dört ile başlıyor. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, fil C beş. Daha önce de belirttiğimiz gibi dönemin en ünlü açılışı İtalyan açılışı. Ee, bin altı yüzlerden beri bu, bu alışkanlık devam ediyor. Devam edelim. D üç oynamış burada Thompson. At F altı, at C üç, H altı, at E iki. Bu at E iki, bu tip hamleleri açılışta tercih etmiyoruz. Yani aleti zaruri bir hal yoksa birden fazla hareket ettirmek tercih etmemiz gereken bir durum değil. Dikkat etmeliyiz bunlara. At E iki, D altı, C üç, küçük rok, H üç, Şah H sekiz. Şimdi burada çok önemli bir detay var. Satranç tarihinde ilk defa, e, Morphy tarafından hayata geçirilen bir fikir var. H bir rok konumundayken, e, merkezi bu şekilde kapalı olan konumlarda merkezi açabilmek için, merkeze bir atak oluşturabilmek için H piyonunu bir adım ileri sürüyor. E, atı H yediye sürü-, sürüyor. Yani beyazlarla oynarken de H üç, at H iki olarak düşünebilirsiniz. Şahı köşeye kaçıyor ve en son bu F piyonunu iki adım ileri gidip merkez piyonuna saldırı düzenliyor. Bu, e, planlı bir hamle. Yani bu sadece bu oyuna özgü değil. Morphy bunu birçok oyunda yapıyor ve bu, bunun, ve bu saldırı şekli ilk defa Morphy tarafından gerçekleştiriliyor.
Devam edelim. Şah H sekiz, at G üç. Az önce bahsettiğimiz plan uygulanıyor. At H yedi, vezir C iki, F beş. Şimdi bu şekilde Morphy şahını güvenceye aldığı için artık merkeze saldırmak istiyor. Vakit kaybetmeden. Çünkü beyaz şah gördüğünüz gibi merkezde rok yapmamış. E alır F beş oynuyor. Buna karşı D beş oynuyor. D beş güzel. Çünkü artık E piyonu olmadığına göre bu piyon D beşe ge-, geldiği zaman şu şekilde gördüğünüz gibi bu merkez karelerin kontrolünü bu iki piyon almış oluyor. Merak edenler için gösterelim. Fil alır F beş neden olmaz? Çünkü fil F beşten sonra at alır F beş, kale alır F beş ve bu D dört hamlesiyle gördüğünüz gibi çifte saldırı var. Dolayısıyla bu taş kaybıyla sonuçlanacak. Gerçi burada kale F üç gibi bir enteresan bir durum var. Kale F üç hamlesinden sonra yani net alet kaybı yerine kalite kaybetmek için beyazlar burada G alır F üç oynamaması gerekiyor. Beyazlara üstünlük veren hamle bunun yerine D alır C beş hamlesi. E, bu da ilginç bir detay ama, e, burada konumuz zaten bu değil. En azından, e, direkt E alır F beşten sonra fil alır F beşin oynanamadığını göstermiş olduk. Devam edelim. D beş. Şimdi beyaz fil oynamak zorunda. Fil B üç, E dört. D alır E dört, D alır E dört. Şimdi burada enteresan bir durum var. Ee, beyaz at saldırı altında. Morphy en hızlı şekilde bu hattı açmak istiyor. En hızlı şekilde. Çünkü şah hala merkezde. Kendisi şunun farkında. Bu hattı bir şekilde açarsam, eğer rok, rok yapmadan bir şekilde bu kana, bir yerden giriş yaparsam oyunu kazanırım diye düşünüyor. Şimdi burada seçenek çok fazla beyazlar için. Beyazın tek yapması gereken şey dikkatli oynamak ama bunu e, başaramamış Thompson. İnceleyelim. Bu at saldırı altında. Atın gidebileceği yerler belli. G bire gidebilir, H ikiye gidebilir, D ikiye gidebilir, D dörde gidebilir. Bunun dışında boşa düşmeden gidebileceği bir yer yok. Veya alternatif olarak vezirle piyonu alabilir. Şimdi aslında doğru hamle vezir alır E dört. Normal şartlarda bu şekilde vezir ve şahı aynı dikeye koymayız. Ama burada bir problem yok. Çünkü mesela kale E sekizden sonra fil E altı ile kapatıyoruz. Misal e, fil alır E altı oynamış olsun beyazlar. D alır E altı, vezir F altı ile bu şekilde iki taşla baskı yaptığınızda beyazlar basitçe rok atıyor. Kale alır E altıdan sonra vezir C dört, Fil B altı. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Yani şu an kalede vezir korunuyor. Hiçbir sıkıntı yok. Beyazlar net bir şekilde bir piyon önde. Burada bu piyona karşılık da yeterli kompansasyon yok. Onu da belirtmekte fayda var. At H beş gelse veziri gelecek. At F dört. Vezirleri de değişmek isteyecek. Mesela kale yedi. Vezirler değişildi. Bu oyunu siyahlar nasıl kazanacak? Tartışmalı. Kazanabileceğini düşünmüyorum ben. Beyazlar gayet iyi durumda ve bir piyon önde. O yüzden gördüğünüz gibi vezir alır E dört hamlesi gayet güzel bir şekilde oynanabiliyor. D alır E dörtten sonra diğer hamleler var. Bunlardan kötü olanlar at D iki hamlesi, bir de at, at G bir hamlesi. Yani at H iki ve at D dört bile oynanabiliyor. At D dört tuhaf görünmesine rağmen o bile oynanabiliyor. Gösterelim onu da. At D dörtten sonra fil alır D dört yapacağız. Şu çataldan faydalanmak için. C alır D dört, at alır D dört. Yani mesela vezir diyelim ki C üçe gitse hiçbir sıkıntı yok. Fil alır F beş. Problem yok. Yani burada beyazlar rok atıp oyununa devam edebilecek yani. Dolayısıyla oynanamayacak ya da oynamamak, e, oynanmaması gereken burada hamleler at G bir ve at D iki ama gidip Thompson at G bir oynuyor. Belki burada atı E ikiye taşımayı düşünmüş olabilir ama burada öyle bir zamanı yok. At E beş hamlesinden sonra bu gördüğünüz D üç karesi savunmasız. Yani beyaz, bu ne demek? At D üçe gelip roku bozacak. Morphy için bu E dört piyonun hiçbir önemi yok. Hatta alınsa memnun olur. Neden? Bu E ikiye açılacağı için. Şimdi buna karşı bir savunması yok. Fil E üç geliyor. Neden? Çünkü at D üç sadece şah istemiyor. Aynı zamanda bakın at D üçten bu gördüğünüz F ikideki piyona hem fil hem de at saldırıyor. Dolayısıyla bunu korumak istiyor. O yüzden fil E üç geliyor. At D üç şah, şah E iki, fil alır E üç, fil alır E üç. Yani ne oldu? Morphy amacına ulaştı. Beyaz şahın rok yapmasını engelledi. Bundan sonrasını zaten biliyoruz. Bir şekilde Morphy mutlaka içeri girip oyunu bitirecek. Vezir H dört geliyor. Şimdi bakın bu beyaz at saldırı altında ve gidebileceği düzgün kare yok. Atı hareket ettirdiğinde örneğin F bire gelmiş olsun. Hemen buradan vezir F iki şah var. Şah oynadığı zaman bu şekilde sıkıntılı bir durum var. Şah gelecek. Derse bunu alabilir. Ve oyun bitiyor bu şekilde. Bunun yerine vezir H dörtten sonra Thompson durumu kurtarmak için at alır E dört oynuyor. Buna da vezir alır E dört ile cevap veriyor Morphy.
Şimdi burada diğer hamleler de var. At F üç gibi hamleler de var ama hiçbiri kurtarmıyor pozisyonu. Çünkü şahın güvenliği yok. Şahın güvenliği olmayan oyunda oyunda sürdürülebilir olmuyor çoğu zaman. Vezir alır D üçten sonra vezir G iki şah çekiyor. Şah D bir, fil alır F beş, vezir istekte. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kale bu dikeyden baskı yapacak. Buna karşılık fil D beş oynuyor. Karşılık istiyor. Yani sen benim vezirimi ye, ben senin vezirini yiyeyim diye. Morphy de bunu basit bir şekilde bitiriyor. Fil G dört şah. Şık bir şekilde tertemiz oyun oluyor. Neden? Çünkü bu fil alınırsa eğer bu şekilde buradan şah çekecek. Bu şekilde yani oyun bitmiş oluyor. Evet, ee, Thompson'la Morphy arasındaki oyun bu şekilde. E, diğer iki oyunu da kazanıyor. İlk turdan bir oyun göstermiş olduk. Şimdi hemen sonraki turlara da bakalım. Mesela bir sonraki tur çeyrek final. Alexander Meek'le yaptığı üç oyunu kazanıyor dedik Morphy. Ama zaten onunla oynadığı oyunları gösterdiğimiz için, başka oyunları gösterdiğimiz için burada tekrar onu göstermeyeceğim. Onun yerine diğer e, yarı final rakibi olan, hemen buradan açalım, Lichtenhein. Lichtenhein bir Alman satranç ustası. Amerika'da Morphy bu turnuvada Morphy ile yarı finalde karşılaşıyorlar. Şu şekilde Morphy yine siyahlarla oynuyor. Hızlıca bu oyunumuzu da analiz edelim. E dört, E beş, at F üç, at C altı, D dört, İskoç açılışı, E alır D dört, fil C dört, at F altı, E beş. Şimdi bu E beş hamlesi güzel ama Morphy'nin cevabı da çok güzel. Bakın burada D beş oynuyor. Şimdi bu D beş hamlesi en tek enerjik hamle, en tek enerjik cevap diyebiliriz bu E beş hamlesine karşı. Atı hareket ettirmek iyi bir fikir değil. Onun yerine bu şekilde tempolu oynamak daha doğru. Burada fil B beş oynuyor beyazlar. Şunu da gösterelim mesela. Burada almak da doğru değil muhtemelen. D alır, E alır F altı, D alır C dört. Ya bunu da aldı diyelim. Buradan bir tur şah çekiyoruz. Çünkü şah korumasız. Veziri araya koyacak normal şartlarda. Bakın vezirleri değiştik. Oyun sonuna geçtik ve gördüğünüz gibi gül gibi bir tane piyonumuz var burada. Siyahlar net bir şekilde üstün. Hem fil çifti var. Bakın avantajları sıralayalım. Fil çifti var. Rakipte yok. Bir piyonu fazla. Rakipte yok. Ve güçlü merkez var. Merkezin kontrolü tamamen siyahın elinde. Net kazanç pozisyonu. Devam edelim.
Şimdi fil B beş oynuyor. Doğru oynuyor Lichtenhein burayı. At E dört, at alır D dört. Şimdi C altı atına taş bastı. Bunun korunması gerekiyor. Fil D yedi, at alır C altı, B alır C altı, fil D üç, fil C beş. Şimdi F ikiye baskı oluştu. Burada fil alır E dört oynuyor. Bunun yerine beyazlar basitçe rok atabilirdi. Rok atsa ne olacaktı? Bence ciddi bir problem olmayacaktı. Belki vezir H dört gelir böyle. Buraya daha fazla saldırabilmek için. Ama buna karşı da basitçe vezir E iki gelinebilir. F ikiyi koruyoruz bu şekilde. Sonrasında da beyazlar at D iki ile bu E dört atına baskı yapabilir. Yani bu şekilde oynanabilirdi. Bunun yerine direkt fil alır E dört oynamış beyazlar. Devam edelim. Ee, yani belki burada Morphy'nin D alır E dört oynayacağını düşünmüş olabilir ama bunu yapmak zorunda değil. Bunun yerine direkt vezir H dört oynayarak gördüğünüz gibi şu şekilde çoban matı istiyor. Ama aynı zamanda E dört fil istekte bu şekilde saldırı yapabiliyor. Ama buna karşı vezir E iki geliyor rakibi. Vezir E iki. Şimdi D alır E dört oynuyor. Burada buraya kadar aslında oyun dengede aşağı yukarı. Morphy'nin bu piyon yapısı biraz e, sıkıntılı. Ama oyun dinamik olduğu için yani şu an için, yani eğer oyun sonuna gidilmiş olsa bu ciddi problem olur ama şu an vezirler oyunda ve dinamik bir oyun var. Haliyle e, bir şu an problem teşkil etmiyor. Zaten tam da burada e, rakibi Lichtenhein hata yapıyor. File üç geliyor. File üç gelince oyun direkt kayıp. Yani bir hamlede oyun bitiyor. Halbuki bu çok doğal bir hamle. Normalde e, yeni başlayan birçok oyuncu bu hamleyi yapabilir. Ama bu oyunu kaybediyor direkt. Burada mantık nedir? F iki, F iki olan baskıyı nötralize etmek. Bu filleri değişerek. Ama bunu yapamıyorsunuz. Çünkü siyahın fil G dört gibi bir hamlesi var. Arkada D bir karesi zayıf. Çünkü beyaz şah merkezde. Beyaz şah rok atmadığı için D birde zayıflık var. Şimdi bunu oynadığı zaman vezir C dört gelmiş rakibi. Vezir C dört yerine ne gelebilir? Yani hiçbir şey kurtarmıyor ama alternatif onu gösterelim. Yapılacak şey şu E üç filini korumak. Yani E üç filini bırakmamak. Mesela diyelim ki vezir D iki gibi bir hamle yapsaydı E üç filini korumak için, buna karşı da basitçe siyahlar kale D sekiz oynayacak ve beyazlar yani Lichtenhein burada veziri vermek zorunda kalacaktı.
Vezir D iki oynamayıp oyundaki gibi vezir C dört gelince de şimdi fil alınıyor ve F iki piyonu açmazda olduğu için direkt alet geri düşüyor rakibi. Buna karşı G üç oynuyor. Şimdi aleti kurtarıyormuş gibi bir düşünceye kapılabilir izleyici ama burada öyle bir durum yok. Vezir D sekizden sonra tekrar alet alınamadığı için yine alet geri. Yani şimdi vezir D bir istiyor. Aldıktan sonra vezir D bir şah. Yani aleti alıp mat olmayı tercih etti. Onun yerine ne yapmak gerekiyordu? Burada rok atıp artık şahı kaçmak gerekiyor. Haliyle böyle oynamadığı için, aleti aldığı için oyun direkt bitiyor. Vezir D bir şah, şah F iki, vezir F üç şah, şah G bir, fil H üç. Şimdi artık iki noktadan mat istiyor. Buna karşı vezir C altı şah çekiyor Lichtenhein. Şimdi bu şahın hiçbir önemi yok. Neden? Çünkü burada mat tehditleri var. Yani bu kaleyi al, almış olsa ve, ve arkasından bu kaleyi de almış olsa hiçbir şey ifade etmiyor. Diğer tarafta mat tehdidi durdurul, durdurulamadığı için şah F sekiz oynuyor Morphy. Vezir A sekiz şah. Basitçe şah E yedi. Şahlar bitti. Ve Lichtenhein burada oyunu terk ediyor. Ee, bence gayet güzel bir şekilde oynamış Morphy. Tek bir hata yapıyor rakibi ve onu da hemen değerlendiriyor. Artık Morphy'nin burada oyununun olgunlaştığını net bir şekilde görüyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.